Kemerburgaz'dayız. Ee, Kasımpaşa Teknik Direktörü değerli hocamız Burak Yılmaz da bizi kırmadı. Sorularımızı yanıtlayacak. Hocam çok da vaktinizi almak istemiyorum. Direkt girmek istiyorum. E, milli maç arası öncesinde kritik bir galibiyet aldınız Alanyaspor mücadelesiyle.
Evet.
E, arayı nasıl geçirdiniz? Bu arada hangi çalışmaları yaptınız?
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, stüdyodaki arkadaşlarımıza da çok selamlar. Milli ara çok iyi geçti bizim için. Ee, bir üç gün e, izin yaptıktan sonra e, tabii ki e, galibiyetin vermiş olduğu e, rahatlıkla da üç gün izin yaptık. Oyuncularımız çok uzun zamandır izin yapmamıştı. Ondan sonra da e, tekrardan ağır çalışmalarımızla e, çok güzel bir şekilde hazırlanıyoruz. Sakatımız yok. Milli takımdan dönenlerimiz yüzde yetmişi maçını bitirdi. Onlar da sağ salim ve moralli bir şekilde geliyorlar. E, Milli aradan önceki e, Alanyaspor maçı bizim için tabii ki kritikti. E, Haftalardır oyunumuzun karşılığını alamıyorduk. E, Aslında Alanya maçında e, on beş yirmi dakika bocaladık, e, elli beş ile yetmiş arasında. Ama e, doksan dakikanın e, çoğu bölümünde maçın hakimiydik. Aslında farklı da bitebilirdi. Gol de yiyebilirdik ama. E, ikinci golü de yiyebilirdik ama oyunun tamamen hemen hemen üstünlüğünün bizde olduğu, iyi oyunun da karşılığını aldığımız bir maç oldu. E, bu moralle milli araya girdik. Şu anda da iyi çalışıyoruz. Samsunspor'u analiz ettik. Onların maçlarını izliyoruz. Samsunspor'a kanalize olmuş durumdayız. Onlar da iyi bir takım, iyi bir e, camia. E, çok önemli havaları var ve üçüncü durumdalar şu anda. Ama bizim için e, tabii ki her maça kazanmak için çıkacağız. Her maça kazanmak için çıkıyoruz. Bir çekincemiz, bir korkumuz yok. Bunu daha önce zaten oynadığımız e, büyük maçlarda da gösterdiğimizi düşünüyorum. Ama Samsunspor'a saygı duyulup e, gerekli önlem, önlemleri alıp inşallah e, yine kazanmaya gideceğimiz bir maç olacağını düşünüyorum.
Hocam siz değindiniz aslında ancak Samsunspor'dan sonra bir zorlu mücadeleniz daha var Beşiktaş gibi ki Galatasaray karşısında aslında ses getiren de bir e, oyun oynamıştınız, galibiyette kaçmıştı.
Evet. Evet. Evet.
üç üç biten bir mücadele. Beşiktaş maçı hakkında e, nasıl değerlendirirsiniz?
Beşiktaş maçı hakkında konuşmak şu anda doğru değil, inanın. Çünkü biz Samsunspor'u düşünüyoruz tamamen. Samsunspor maçı istediğimiz gibi geçmezse ya da istediğimiz gibi geçerse şu anda aklımızda hiç Beşiktaş maçı olmadığı için tamamen Samsun'a kanalize olmuş durumdayız. Bizim Beşiktaş'tan alacağımız da üç puan, Samsun'dan alacağımız da üç puan. O yüzden ben kesinlikle iki maçı birbirinden ayırmıyorum. Ee, tabii ki de o maça daha çok zamanımız var. Şu an tamamen Samsun maçına kanalize olmuş durumdayız.
Duran toplarda etkin bir takım aslında Kasımpaşa Galatasaray mücadelesinde de bunu gösterdin.
Evet.
Samsunspor da bu konuda iyi, ligin iyi takımlarından biri.
Evet. Samsunspor'un e, tabii ki analizimizi yaptık. E, ekibimizle beraber. Samsunspor'un çok iyi olduğu e, yerler var. Hem duran toplarda Zeki gibi önemli bir ayağı var. E, hem de e, şimdi burada da anlatmak e, onları olmaz. E, ama önemli e, ve e, kendilerine artı kazandıran her yönünü tespit ettik. Tabii ki zaafları da var her takımın olduğu gibi. Biz bunlar üzerine çalışıyoruz. Hem e, önemli taraflarını kesmek hem de zaaflarını kullanmak adına. Ama Samsunspor çok değerli bir takım. E, kesinlikle tesadüfen burada olan bir takım değil. Hem camiasıyla, hem stadıyla, hem taraftarıyla hemen hemen e, öyle zannediyorum en fazla taraftarın geldiği stadyum. E, bu e, onlar için çok büyük bir avantaj. Ama biz böyle maçları seviyoruz. Böyle atmosferlerde, böyle ortamlarda e, daha iyi oynayabileceğimizi düşünüyorum. E, o yüzden bir çekincemiz yok. E, ama çok da iyi e, hazırlandığımızı düşünüyorum. Yani ben umutluyum açıkçası.
Hocam e, futbolculuk yıllarınızda Avrupa'ya, hatta aslında dünyaya yayılmış bir unvanınız var. Bu tabii yabancı dil, lisan becerisi olarak da size geri dönmüştü.
Evet.
Bildiğim kadarıyla İngilizce ve Fransızca biliyorsunuz.
Evet. Fransızca değil. Fransızcayı e, söyleyemeyiz. Fransızca çok zor bir dil, e, doğruyu söylemek gerekirse. Ama İngilizce, İngilizce ile anlaşı, anlaşabiliyorum oyuncularımızla. Tabii ki çok e, daha iyi olabilir. Çok daha iyi e, anlaşabilirim. Kendimi çok daha iyi ifade edebilirim. Ama e, İngilizcenin yüzde altmış yetmiş bölümünü hallettiğimi düşünüyorum. İnşallah bu yazda e, onu tamamen yüzde yüze çekeceğim. Ama şu an için oyuncularımla kendim irtibata geçip e, rahat rahat her şeyi konuşabiliyoruz.
Biraz da gündeme değinmek istiyorum hocam. Hakem tartışmaları gündemin ana maddesi olmaya devam ediyor. Sizin hakemlerle ilgili görüşleriniz, değerlendirmeleriniz ne yönde?
Ya ben her zaman biliyorsunuz ben çok milliyetçi olarak Türk hakemlerinin hata, hatasıyla, sevabıyla e, ligimizi e, yönetmesi gerektiğini düşünüyorum. Yabancı hakemin bizi daha büyük kaosa götüreceğini düşünüyorum ki e, V A R hakemlerinin yabancı olmasıyla beraber e, bence hiçbir şeyin düzeldiği, hiçbir şeyin e, yoluna girdiği bir ortamın olduğunu düşünmüyorum. Keza bizim bu haftaki e, V A R konuşmalarını, V A R kayıtlarını dinlediğiniz zaman e, yapılan e, V A R hakeminin yabancı olup, A V A R'ın Türk olup, e, A V A R hakemi Zorbay Küçük'ün onu aslında düzeltmeye çalıştığını görüyoruz. E, bizim golümüzün verilmediği, e, hatta bütün otoriteler tarafından gol olduğu e, bir e, pozisyonun başlangıç fazı var. Bize bunu e, hakemler gelip her sezon başı olduğu gibi anlattılar, gösterdiler. Ben kuralın ne olduğunu biliyorum ama e, V A R'daki sevgili yabancı hakem e, bunu yanlış bir karar verdi. E, böylelikle de hakemin bir, e, maçın birinci hakemi Halil Umut Meler'i de yanlış yönlendirdi. E, böyle olunca A V A R'daki Zorbay Küçük de e, başarısız konumda oluyor. E, ben e, yabancı hakeme kesinlikle karşıyım. E, doğru olduğunu düşünmüyorum. Ben Türk insanının hatasıyla, sevabıyla e, burada E, kesinlikle maçları yönetmesi gerektiğini düşünüyorum. Her şeyi de hakemlere bağlamamak lazım. İnsanlar artık başarısızlıklarını e, hakemlerin üzerine yıkmaya başladılar. İşin kolay taraflarını seçmeye başladılar. Bu tabii ki utanç verici bir şey. Ama e, hakemlerin şu anda herhangi bir insana sorsak hakem olmak ister misin diye hiç kimsenin evet diyeceğini de düşünmüyorum. E, ben her derbiyi, her e, maçı da hataları da olsa e, aslan gibi bizim insanımızın yönetebileceğini düşünüyorum. Ama bu insanların arkasında durmak, bu insanların e, desteklemek, hiçbir zaman e, ilk durakta indirmemek lazım bu insanları. Ama biz öyle değiliz. E, ne yazık ki e, kendi insanımızı e, eleştirmekten, yerin dibine vurmaktan hiç çekinmiyoruz. Ben her zaman onların yanındayım. Benim de çok canımı yakmışlardır. Hem oyunculuğumda hem e, teknik direktörlüğümde. Ama e, canları sağ olsun. Çünkü ben onların kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Hata yaptıklarını düşünüyorum. Yanlış yaptıklarını düşünmüyorum. Eğer biz Türk futboluyla bir yere gelmek istiyorsak mutlaka Türk hakemlerine ihtiyacımız var. Çünkü bizim hakemlerimiz Avrupa'da maç yönetiyor, U E F A'da, FIFA'da, her şekilde her yerde maç yönetebilen bir hakemimiz. Eğer biz e, kendi derbilerimizi yabancı bir hakeme verirsek o zaman UEFA ve FIFA e, nezdinde de bizim hakemlerimize güvenilmiyor e, imajını vermiş oluruz. Bunu doğru bulmuyorum. Çünkü bir hakem e, Dünya Kupası'nda, Şampiyonlar Ligi'nde ya da Avrupa Şampiyonası'nda bir Türk hakemin gidip oraya maç yönetmesi her zaman olan bir şey değil. Bizim göğsümüzü her zaman kabartan bir şey değil. İşte geçmişte Cüneyt Çakırlar, şimdi Halil Umut Melerler. Bu insanları e, bir kalemde silmemek lazım diye düşünüyorum.
Hocam Türk futbolu demişken yabancı e, sınırı ve yabancı kuralı da çok tartışılıyor. Ben burada şahsi kanaatimi de söyleyeyim. Yabancı oyuncu serbestliğinin yerli oyuncuların süresini azalttığını düşünenlerdenim. Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Yani e, sonuçta e, şöyle bir yabancının serbest olması, yabancının serbest olması herkeste bir yabancı e, isteği, yabancı hayranlığı e, uyandırıyor. Ben buna e, katılmıyorum. Tabii ki de ülkemize e, geçmişte Drogba'lar, Sneijder'ler, Atiba'lar, e, efendime söyleyeyim e, daha birçok e, değerli yabancı oyuncunun gelip e, bu oyunculara destek olduğu, örnek olduğu, ülkemizin futbolunu bir yere e, çıkardığı oyunculara her zaman başımızın üstünde yeri var. Ama yabancı serbest diye e, her hızlı koşan yabancı insanı da alıp buraya futbolcu diye getirmemek lazım. O yüzden e, ben size katılıyorum. Ben Türk oyuncuların daha fazla süre almasından yanayım ama onların da tabii ki de kendine çeki düzen vermesi lazım. Onların da istemesi lazım, arzulaması lazım, vazgeçmemeliler. E, kendi ülkelerinde kendi ekmeklerini başkalarına bırakmamalılar. O yüzden kendi futbolcumuzun da tabii ki de şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım.
E, yine genç bir mesle-, e, gazeteci olarak da aslında meslektaşlarınıza da değinmek istiyorum. Çünkü ben bir futbol sever olarak e, Süper Lig'de sizin jenerasyon, seksen altı jenerasyonunu, seksen beşli e, teknik direktörü görmekten çok mutlu oluyorum.
Evet. Evet.
Sizin e, görüşleriniz neler hocam?
Teşekkür ederiz.
Şimdi Selçuk Hoca var, Arda Turan var.
Çok çok harika. Çok güzel. Yani çok güzel. Onları e, böyle e, sağ kenarında görüp futbolculuk e, zamanlarındaki başarılarını inşallah e, hoca olarak da yakalayacaklarının mesajlarını vermeleri, e, o sinyalleri vermeleri beni çok mutlu ediyor. Allah onların yolunu açık etsin. Ee, İnşallah e, hoca olarak da yakaladıkları futbolculuk başarılarını geçerler diye düşünüyorum. E, sonuçta yarışıyoruz beraber. E, bu da tatlı bir rekabet. Onların hepsinin Allah yardımcısı olsun.
Milli takıma da değinmek istiyorum. Çünkü tarihi, tarihimizde ilk kez UEFA Uluslar A Ligi'ne yükselme başarısı gösterdik.
Evet.
E, siz bu jenerasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Harika bir jenerasyon. Harika bir jenerasyon. Çok iyi bir teknik direktörümüz, çok iyi bir oyuncularımız, harika bir aile havası olmuş e, bir takımımız var. E, onu görebiliyorum. Gerek e, hala Hakan Çalhanoğlu ve diğer staff'ın hepsiyle, diğer oyuncularla hepsiyle, hatta Montella ile görüşüyorum. Çok güzel bir milli takım havası var. Bunu bozmamamız lazım. Bunu kesinlikle e, kötü yönde etkilemememiz lazım. Sürekli destek olmamız lazım. E, ben e, son dönemlerde yakalanan en iyi jenerasyon olduğunu düşünüyorum. Bu, bu çocukların e, çok iyi yerlere gelip daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Fakat Türk milli takımının başarılı olması mı yoksa Türk milli takımının e, kendi e, nasıl söyleyeyim e, ahbap çavuşla mı başarılı olması, bunu söylemek istiyorum. Önemli olan Türk milli takımının başarısıdır. Kimle başarılı olduğunun bir önemi yoktur. E, bir bayrak varsa o bayrağın başarılı olması e, tek amaçtır. Kiminle başarılı olduğunun önemi yoktur. O yüzden Montella'ya ve oyuncularına e, alan vermemiz lazım. Onlara destek olmamız lazım. Çünkü desteği hak eden, desteği sonuna kadar e, hissetmesi gereken bir takım. Bizlere çok büyük gurur yaşattılar. E, şu anda A ligine çıkmak bizim hak ettiğimiz bir yer. Bu oyuncuların, bu ülkenin hak ettiği bir yer. Keza ben C ligine düşmüş e, bir takımın kaptanı olarak e, bunu burada söylüyorum. O yüzden onlarla gurur duyuyorum. Onları rahat bırakalım, destek olalım. Onlara e, alan verelim ki bizleri daha iyi yere getirsinler. Hem hocalarını, hem staff'ı, hem oyuncularını canı yürekten kutluyorum bize bu gururu yaşattıkları için.
Hocam tabii çok kıymetli santrforlar var milli takımımızda, jenerasyonda. Ancak hep e, sizi hala insanların, yorumcuların özellikle içinde kalan bir ukde var.
Evet. Hmm.
Burak Yılmaz'dan beri böyle milli takımı taşıyacak bir golcü gelmedi gibi.
Gelecektir, gelecektir. E, milli takımda santraforun, santrafor E, eksikliği yok. Oyuncularımız var. E, say say bitmeyecek oyuncularımız var ama onların performansını e, belki biraz e, konuşabiliriz. Performansları iyi olduğu zaman, kendilerini, kendi form grafiklerini buldukları zaman mutlaka e, yararlı olacaktır. Ama bir e, ülkede zaten santrafor sürekli yetişen bir e, mevki değil. Yani biz bu sene bir tane santrafor var, seneye bir tane daha geldi, ondan sonra yani bu, bu zaten kolay bir şey değil. Her ülkede yaşanacak bir şey değil. E, biz tabii bu altyapılar, kendi altyapılarımız, herhangi bir takımın altyapısı, bunların da sorgulanmalı. Bir, bu altyapı e, eğitmenlerimizin, hocalarımızın eğitmenlerinin de sorgulanması gereken bir yer. Bilmiyorum altyapılı hocalarımız eğitiliyor mu, eğitilmiyor mu? Bunlardan çok fazla bir bilgim yok ama kendi altyapılarımıza da bir e, burada bir öz eleştiri yapmamız lazım. E, santraforla alakalı çok fazla e, yorum yapmamak lazım. Çünkü santrafor sürekli yetişen bir mevki değil. İnşallah biz de bir iki seneye kadar bir tane iyi bir santrafor yakalayacağımızı düşünüyorum.
Hocam tabii uzun ve görkemli bir futbolculuk kariyeriniz var. Şimdi de teknik direktörlüğe adım atmış durumdasınız. Hayatınızda neler değişti? Halen fitliğinizi koruyorsunuz aslında.
Hmm. Aslında biraz kilo aldım. Ee, Ramazan mübarek gün azdı yiyoruz, buna dikkat ediyoruz. Ama e, ben kendime dikkat etmeyi seviyorum ama biraz şey aldım, kilo aldım açıkçası. E, bu teknik direktörlük, teknik direktörlükte olan hayallerim, e, aslında çok fazla büyük cümleler kurmayı sevmiyorum. Çok fazla büyük laflar etmeyi sevmiyorum. Ama benim zaten kişiliğimi, karakterimi, oyuncu karakterimi ya da kendi kişiliğimi tanıyan insanlar aslında e, hayallerimin, hedeflerimin ne olduğunu e, bilirler. Ben fazla böyle e, dediğim gibi büyük cümleler kurmak istemiyorum. E, ekibimle beraber kendimizi geliştirmek istiyoruz. Her maçı kazanmak istiyoruz. Biz de e, kazanmak aslında bir e, takıntı haline gelmiş durumda. Ekibimizle, bizimle birlikte. Biz kazanmak için her şeyimizi e, vereceğiz, çalışacağız. İşte gördüğünüz gibi sabahtan akşama kadar, hatta sahurlara kadar buradayız. Çalışıyoruz, neyi daha iyi yapabiliriz diye. Dediğim gibi çok güzel hayallerim var. Bunlar bana kalsın. Bunları çok büyük cümleler kurmak istemiyorum açıkçası.
Hocam son olarak o zaman Kasımpaşa ile ilgili şunu başardığımızda kendimi başarılı sayarım dediğiniz bir nokta var mı bu sezonun kalanına dair?
Tabii ki de var, tabii ki de var. Ee, bu da e, bunu da hedef olarak vermek istemem. Tabii ki de var. Ee, Kasımpaşa böyle tesisleri olan, böyle e, kurumsal yönetilen harika bir başkan, harika bir yönetim kurulu başkanı, e, çok değerli e, sportif direktörü ve stafının olduğu yerde mutlaka Kasımpaşa'nın yerinin çok üstler olması lazım. Bunu biz buraya bilerek geldik. Tabii ki de bu sene bu sene için bunu konuşmasak da Kasımpaşa'nın yerinin Avrupa olduğunu düşünüyorum. Avrupa Avrupa'yı zorlayan bir takım hali. Avrupa'ya gider mi gitmez mi onu bilmiyorum ama her zaman Avrupa'yı zorlayan bir yer olması lazım. Çünkü böyle bir tesisleşme, böyle kurumsal bir yapı, böyle E, problemsiz bir camianın e, yerinin oralar olduğunu düşünüyorum. İnşallah bunu da bizlerle yakalarlarsa bizler için çok büyük bir mutluluk olur. Ama bu sene için e, kimseye de hayal satmak istemem. Ama Allah izin verirse seneye içinde mutlaka hedefimiz oralar olacaktır.
Hocam o zaman son olarak e, taraftarları bir mesajınız var mı diyeyim?
Taraftarlara mesajım var. Galatasaray maçında çok mutlu oldum. Onların o desteği, onların o arzusu bizi çok mutlu etti. Hepsine çok teşekkür ediyorum. E, ama Galatasaray maçı maçtı. E, Alanyaspor'da maç. E, Alanyaspor'da maçında bizi yalnız bıraktılar. E, o yüzden onlara küçük bir serzenişim olsun. İnşallah Beşiktaş maçıyla tekrardan e, full sahada, saha içindeki, e, kendi sahamızdaki full taraftarımızı yakalayıp ondan sonra da e, her iç, iç saha maçında onları o, o arzuyla, o istekle görmek istiyorum. Çünkü eğer Galatasaray maçında öyle bir oyun oynadıysak onların desteği ve ist-, e, bizi desteklemesi ve bizi itmesi en büyük e, nedendi. İnşallah Beşiktaş maçıyla birlikte o fullüğü yakalarız ve e, devamı da gelir diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkürler, bizi kırmadınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. İyi yayınlar diliyorum.
H T Spor'un konuğu Kasımpaşa Teknik Direktörü Burak Yılmaz'la keyifli bir sohbet gerçekleştirdik diyeyim. Kasımpaşa'dan sözlerimizi noktalayalım.